Sadece şunu soruyorum. Onlara şunu soruyorum. Bak yirmi beş senedir yirmi ile yirmi beş arasında gidip gelmiş. Elinizi vicdanınıza koyun. Önümüzdeki seçimde C H P otuz beşlere doğru gidiyordu da ben mi engel oldum? Eğer öyleyse haklısınız. Sokakta sorun bakalım böyle bir durum var mı? Ha, yerel seçimleri aldık.
İstanbul'u, Ankara'yı.
E, aldık. H D P aday çıkarsaydı alabiliyor muyduk? Başka hiçbir gerekçe yok. Tek bir gerekçe söylüyorum. İstanbul, Ankara, Antalya, Mersin, Adana H D P aday çıkarsaydı biz seçimleri alıyor muyduk? yirmi yedi senedir otuzun üstüne doksan dokuz özel durumunu saymazsak hiç çıkmamış. Bir kez çıkmış. O da Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı seçiminde çıkmış.
Evet.
otuz virgül altmış almış. İşte benim en büyük günahım bu zaten. Arkadaşlar can alıcı noktası şurası. Can alıcı noktası şurası. Saraya giden bir C H P'li var. İddiayı kim atıyor ortaya? Gazeteciye göre C H P yönetimi atıyor.
Gazeteci.
Değil mi?
Yok.
Genel merkezden aldım diyor. Peki Muharrem İnce'nin üzerine oklar çevriliyor. Muharrem İnce dava açıyor gazeteciye.
Evet.
Ama C H P yönetimi dava açamıyor. Bu yeterli bir sebep. Saraya giden C H P'li, ha onu da söyleyeyim. Saraya giden C H P'li de müthiş gelişmeler oluyor.
Ne oluyor?
Ee, herhalde çıkacak mahkeme kayıtlarından e, kimin gittiği.